Evet arkadaşlar, Arda abisin canlar, ne oynuyoruz? Yerden yüksek. Ebe. Hadi ebesin.
Ebe ebe
Ebe. Ebe. Cansu ebe arkadaşlar.
Yok yok, sözümü geri aldım.
Ya. Sare Naz oynuyor musun?
Sen oynuyorsun.
Oynuyorum yap. Sare Naz oynuyor mu?
Sen bir kuş değilsin.
Efendim. Saat 10'a 10 var. Vaktimiz ne kadar var Sare Naz'cığım?
Dışarıda Ege, dışarıda.
Arda abisin canım.
Arda.
Egemen ebesin. Yüksekteyim.
Ben terledim.
Ay Egemen hiç ebeleyemiyorsun.
Ebe ebe.
Ebe. Atı ebe arkadaşlar. Ebeledim. Atı aşağıda. Yukarı çıkın.
Ben yukarı çıkıyorum.
Abi kime be?
Atı ebe.
Ata kim? Ata kim?
Ata.
Ata. Bakın ne yapacağım arkada.
Evet.
Ata.
Evet.
Sare Naz gitme. Ya kör maymun oynayan bir kere. Ebe. Devam ediyoruz Ata ebe.
Zaten bana benziyorsun.
Ya. Ata. Ata. Ebe. Yerden yüksek.
Bebek çocuğu. Bebek çocuğu.
Arda abi ben ebe değilim. Ne yapıyorsun kafaya?
Şaka şaka ben ebe.
Hadi ebe koş biraz.
Kime ebeleyim?
Ata.
Koşayım mı?
Koş.
Gel koş ya. Ebe ebe. Arda çocuk. <laughs> Arda çocuk.
Fatih ebe.
Sana. Gel sen. Ben ebeleyeceğim mi?
Hayır.
Gene ebeleyeceğim mi? Yok.
Ya hayır.
Beni ebeleyecek misin?
Ben başkasına ebelemek istiyorum.
Beni ebele.
Benim.
Hadi ebeleyeceğim beni ebele. Beni ebele ebeleyeceğim.
Ya ağlamak istiyorum. Ebeleyemiyorum. Hayır.
Beni ebele. Beni ebele. Ya.
Selim ebesin.
Çocuk yumurta.
İyiyim abla valla, seni sormalı.
Kim ebe?
İyi şükür.
Ebeleceksen ineyim.
İyi. Olsun. Çocukları biziz daha ne olsun.
Ben ebe değilim.
Kime be?
Merhaba ben ebeyim. Merhaba. Merhaba ben ebeyim. Sen ebesin artık.
Ebe.
Gulu gulu gulu. Gel ebele kurtul gel.
Ebele ebele. Sen gir kümese.
Ben ebeyim artık. Takip et. O beni ebeledi. Ben ebeyim.
Hayır ben ebeledi.
Ben de ebeleyim. Çünkü ben de burada kalacağım zaten. Kim ebe? Adam diyor. Adam sen misin?
Benim.
Hadi beni ebele.
Hayır ya, ben başkasına ebelemek istiyorum.
Ebeleyeceğim birini ya. Beni ebele. Küçük oyuncağı. Evet. Ay. Arda abi.
Zor kişilere ebelemek istiyorum.
Tamam beni ebele. Tamam. Beni ebele. Hadi ben gidiyorum.
Rüya inmiyor ki. Egemen.
Beni ebele.
Ebe.
Teşekkürler bana değil.
Biraz koşun ama. Ebe. Koşun biraz Egemen ebe. Hadi biraz koş.
Evet. Ben seçeceğim. Arda abi. Arda abi. Arda çocuk. Arda çocuk.
Ebe. Yüksekteydim. Yükseğe çıkamıyorsun dostum.
Merhaba. Yani. Ya bıktım ben şu ebe olmaktan ya. Tamam hadi ebele. Arda abiye ebelemek istiyorum.
Ben istemeden beni ebeleyemezsin.
Şimdi ebeleyebilirsin.
Gel ebele.
Ebe. Ebeleme. Ebeleme. Öyle Allah.
Ebe.
Düşme.
Annem üzümlü kek getirdi.
Ha ne güzel.
Hüseyin okul içinde bir de o bizim etüt içinde ayırdı. Sen geldiğinde de yersin. Sen etütte geldiğinde de yersin.
Yerim.
Hadi in aşağı biraz da ebeleyelim.
Yerden yüksek oynuyoruz.
Arda bebek. Arda abi.
Bir. Cansa be. <laughs> Ata bilerek ebelenme.
Tamam.
İyi koşuyorsun.
Volkan beni ebeledi.
Ata da beni ebeledi.
Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu gulu. Ben geliyorum. Koştum koştum.
Oynayacağız bir dakika.
Hemen in oradan çekicik bebek.
Son 2 dakika o zaman.
Gulu gulu. Arda abi kime be? Bir saniye verir misin?
Egemen ebe.
Mama kebe. Lan gel buraya mama çocuk. Ebe. Sen mi ebesin?
Hayır Fatih. Fatih ebe. Ebe.
Duş makinesi.
Merhaba.
Ayağın değmiyor şu an.
Yüksekteyim. Ha.
Heceleme makinesi. Heceleme makinesi.
Arda abi ebe.
Ebele.
Ha böyle böyle şangir kümes.
Duş makinesi. Hemen inin buradan.
O ebeydi zaten.
Annemi annemi.
Ama oyun oynarken heyecanlı oluyor.
Gel yerden yüksek oynuyoruz. Kıvanç gel.
Duş makinesi.
Ebesin Emir.
Duş makinesi.
Ebesin.
Ama ben aşağıdaydım.
Kim ebe?
Ay
Benim.
Sen ebe değilsin değil mi?
Değilim. Zombi oynayacağız son 5 dakika. Ha bekle sırayla.
O zombi olsun. Egemen olsun zombi.
Evet.
Tamam.
Ya kim ebe? Egemen olsun zombi.
Emin misin? Tamam.
Arda abi Volkan zombilik oynamak istiyor artık.
Tamam zombi oynayacağız zaten.
Bitireceksin. Ha. Benim oğlum ne yapıyorsun?
Evet.
Ben ebeyim oğlum be.
Arda çık.
Neye? Yumurta çıktı.
Ay acıdı mı? Özür dilerim.
Ne yapıyorsun yarış arabası ebe? Çok hızlı git.
Ebe.
Arda abi. Sana inşallah.
Yerden yüksek. Arkadaş.
Kirpik at. Ebe.
Zombiye geçiyoruz.
Ebe. Zombi mi geçiyoruz?
Evet geçiyoruz. Son bir dakika.
Tamam aferin. Dur tamam Arda abi ben şuraya.
Evet.
Zombi ben olacağım. Ebe. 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 Hani Adam bir şey söyleyeceğim.
Ebe.
Öyle şey.
Söyle.
Evet.
Ebesin Selim.
Selim ebe.
Rüya. Sonra biz zombi oynayalım, sonra yine yerden yüksek oynayalım, tamam mı?
Hadi Selim yok.
Anlaştık mı?
Selim ebe Selim in. Ben ebe. Ebe.
Ebeler karıştı. Zombi.
Yumurta koklama ya.
Ay yerden yüksek ebe.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar benim.
Ebe.
Yerden yüksek bu kadardı. Sizi çok seviyorum.
Ebe.
Bye bye.